Arkadaşlar merhaba. Çoktandır video atamıyordum. Arkadaşlar burası Jakarta'ya 40 kilometre uzaklıkta Bekasi'ye bağlı Cibitung Muktiwari köyü. Burası bir site. Bu fakirhane bizim evimiz. Sıfır aldık ama burayı kendim yaptım. Bu çatıyı kendim yaptım. Bu duvarı kendim yaptım. Burası sessiz, sakin, güzel bir yer arkadaşlar. Evlerimiz aynı şu model. Tek katlı burası. İki katlı bina yok. Yani herkes çünkü yağmur yağdı mı su basıyor evler. O yüzden çatı yapıyoruz. Evimizin görünümü bu şekilde normalde. Ha, içi bizi dışı seni yakar diye bir laf var. Dışı şato, içi beş para etmez. Şöyle de gözüksün yani. Size bir etrafı göstereyim. Etrafı göstereyim. Bunlar komşularımız. Endonezya yemyeşil bir ülke ama herkes evinde çiçek besliyor arkadaşlar. Her evde var. Hala yenileri yapılıyor. Site büyüyor arkadaşlar. Bakar mısın? Gerçi bu evler küçük. Bizimkiler de küçük. Burada kaslar meşhurdur. Kasa girdik mi hop hop. Şöyle etrafı göstereyim. Burası Gardenia City 3 sitesi. Ama biraz rüzgarlı, sesim geliyor mu bilmiyorum ama yakınlaştırdım biraz daha telefonu. Ya. Sitemiz böyle arkadaşlar. Şu arkada mescidimiz var. Cami. Burada güvenlikçimiz var. Selamünaleyküm. Evler hep yan yana arkadaşlar. Yani evlerin geneli tek kat ve yan yana.
İşte yolları kötü arkadaşlar. Yine şu anda gittiğimiz yer iyi. Şimdi birazdan ileriden sol tarafa döneceğiz. Yolları göstereyim size. Şurada yolu görüyor musun? Yollarda burada yağmur yağdı mı bir rezalet abi, rezalet. Buradaki insanlara acıyorum ben ya. Burası en yakın Alfa Mart'ımız. 3 artı marketler gibi burada yollar arkadaşlar. Bak şimdi yollara bak arkadaşlar. Görüyor musunuz yolları? Şimdi köşe kapmaca oynayacağız yollarda. Burası pirinç tarlası. Bak. Pirinç tarlası arkadaşlar burası. Motorla bir sağa bir sola. Ben burada bu yoldan hemen hemen her gün giderim. Bir giderken kalaylarım, bir de dönüşte kalaylarım da. Şimdi sövmeyin, bu video YouTube atacağım. Görüyor musun güzelim yolları? Havuz oluştu. Havuz, havuz. Bak yolları. Bak şimdi karşıdan geçerken. Daha yağmur yağmıyor. Bu yağmur yağdı geçti dün. Kalanlar yani bak. Kim o?
Komşu.
Komşu. Siyah bana ama. Bak arkadaşlar. Motorumuz havuzların içinden geçiyor.
Sağ sol, sol sağ. Hah, şimdi düzeldi. Birazdan 14 tane kasis denk gelecek arkadaşlar. Düzgün olan yollarda hala var bak. Burası 30 santim yukarı çıkıyorsun. Hop bak buradan yavaş. Şimdi 14 tane de kasis var. Yani azıcık yol düzgün oldu mu hemen kasisi bindiriyorlar. Zaten bozuk yollara kasise gerek yok. Ha 1 diyoruz. Kasis 1. Kasis 2. Şöyle.